Dur.
Merhaba Eymen. Merhaba, nasılsın? Küçük hafaf mısın sen? Bir de Elisa'ya bakalım. Elisa kaldır kulaklarını. Civciv. Küçük civciv olmuş Elisa. Hadi git sen de Elisa'nın yanına. Seni de çekeyim. Elisa'nın yanına git.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben kakül kestirdim.
Çok güzel olmuş tatlım. Çok yakışmış sana. Eymen sen de göster hafafını. Aa! Hemen çıkarttım. Hmm.
Nerede benim ördeğim?
Nerede senin ördeğin?
Burada.
Tak bakalım.
Takıyorum.
Aa, çok tatlı oluyorsun.
Gu.
Senin hafafını da takalım. Gel. Dur güzelce takalım. Sen de çık dur. Dur dur takamadık. Bakalım sana Eymen.
Değiştirelim. Dur.
Hadi bir de sen tak hafafı. Bak bana Eymen. Gitti şuraya bak bana. Bana bak. Eymen. Eymen bakayım. Bakayım cicine.
Evet, olmuyor tabii.
Hadi o olur kızım o sana. Orası değil düz. Heh.
Ee,
Çok güzel oldu. Bakayım bana da orada. Kaldır kulaklarını hafifin. Çok mu zor? Hmm, küçük bir hafaf oldu.